Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. dört Mart Salı bülteniyle karşınızdayım. Tabi Avrupa maçları var. Her zaman söylediğim gibi Avrupa maçlarında ana bahsim yoktur. Mislileri düşük tutarak ilerleyelim. Maç önü kuponlarda mutlaka tabii ki düşük misli yapalım. Daha çok canlılarda maçı izleyerek ve bir de tabii ki kadroları gördükten sonra kuponları yapmak çok daha mantıklıdır. E, tabii biz bu maçları e, iki gün öncesinden hazırladığımız için yani neler olacak, nasıl olacak bilemediğimizden dolayı sadece öngörülerle takımların durumlarına göre hareket ediyoruz. Dediğim gibi e, hepsi de gelebilir, hepsi de yatabilir. En güzeli de canlıdan ya da kadroları gördükten sonra kupon yapmak çok daha mantıklıdır arkadaşlar. Sadece bunlar maç önü için düşük çerezlik böyle yapılacak. İşte en düşük otuz liralık, elli liralık, yüz liralık kuponlarda hızlı gollere, e, hızlı goller ya da canlı almayan insanlar için bu tür kuponlar yapılması gereklidir. Tabii biz profesyoneller için en güzeli canlıdan değerlendirmektir. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelin çünkü günün kornel tercihlerini ve bilgisayar analiz sonuçlarında çıkan maçları, hani ne çıktıysa tarafın iki golü, iki buçuk üst, karşılıklı gol var, taraf kazanır vesaire vesaire. Tüm tercihlerimizi orada yayınlıyoruz. Dün mesela vermiş olduğum beş tane e, beşli bir e, kornel kupon demeyeyim de kornel tercihlerim diyeyim. beşi de tamamı full geldi. Ve tabii ki V I P gruplarımızda da biz dün vermiş olduğumuz tüm kuponlarımız başarılı oldu. Ayrıca da e, herhalde bir tanesi, bir tane fremiz oldu. E, ayrıca da dün gece e, ücretsiz Telegram grubuna da bir tane bir kupon bıraktım. Bir oyuncu bahsi, bir de e, Napoli maçıydı. Karşılıklı gol vardı. Bir de e, Villarreal maçı mıydı? Yok, Villarreal değildi. Neyse arkadaşlar, bir tane de oyuncu bahsi vermiştim. E, bu kuponu da ücretsiz Telegram grubuna da verdik. Çok güzel bir şekilde kazandırdı. V I P grupta da biz kazanmaya devam ettik. Gece e, ikili bir gece maçlarımız vardı. Onlardan bir, bir tek kupon yaptık. O da geldi. Onların hepsini de zaten şurada yayınlayacağım. Göreceksiniz. Bundan sonra zaten geçmişten bahsetmiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen e, Pazar günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Tabii hepsini değil, sadece birkaç tanesini söyleyeceğim. Mesela Galatasaray maçında ne demiştim ben size arkadaşlar? Galatasaray maçında tarafına asla bulaşmayın. Galatasaray illa bir yerde takılacak, takılmasını bekliyorum. O maç bu maç olabilir. Goller çok net, temiz duruyor dedim. iki buçuk üst ana bahsim ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını bekledim. Hatta üç buçuk üste taşınmasını bekliyorum dedim. Bir kuponun birinde iki buçuk üst olarak değerlendireceğim. Bir kuponunda Galatasaray'ın iki tane golünü değerlendireceğim. İlk yarı Galatasaray golü korneli. Burada vermiş olduğum tüm tercihler geldi. Umarım taraftan da sizi kaçırdım. Çünkü maç üç üç bitti. Fenerbahçe Antalya maçında da ne dedim arkadaşlar? Ee, aklımdan geçen skor aslında netti. Böyle tam böyle üç sıfırlık bir skor bekliyordum. Ne dedim böyle? iki buçuk üzerinde Fenerbahçe galibiyeti ve ilk yarıdan Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Mourinho faktörünü asla unutmayın dedim. Bol gol gel geçmeyecektir. Skoru elde ettikten sonra Mourinho takımı geriye yaslayacak ve skoru korumaya yönelecektir. Sakın ama sakın böyle dört beş gollere çıkmayın demiştim. Tam da böyle düşündüğüm gibi, yani anlattığım, aklımdan geçen tüm senaryolar gerçekleşti. Hem Galatasaray maçında hem Fenerbahçe maçında çok güzel de geri dönüşler aldım. Abi teşekkür ederiz. Tam da böyle anlattığın gibi oldu. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe'de inanın ben de çok mutlu oldum. Evet. Pazartesi videosu yayında, izlemeyen arkadaşlar onu da mutlaka izlesinler. Bugün de işte fena maçlar yok. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada kanalımız da yavaş yavaş artık büyüyor arkadaşlar. Sizlerin sayesinde, beğeniler ve yorumlar sayesinde. Fakat bir türlü hala videolar bin yüz bin iki yüz bandında izlenmesine rağmen şöyle bir iki yüz iki yüz elliyi bir türlü göremedik. En son iki yüz kırk üçü görmüştük arkadaşlar ama iki yüz elliyi bir geçelim artık. Hak ediyorum diye düşünüyorum. Mutlaka da e, beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeniler bizler için önemli. Yani beni beğenmeseniz de olur ama YouTube algoritması gereği etkileşim şart. Bundan dolayı da beğeni istiyorum arkadaşlar. Evet, hemen Salı bülteniyle başlayalım. Skor sorusuyla başlayacağım ama öncelikle skor bilen arkadaşlar bana kendileri yazsınlar. Bakın defalarca söylememe rağmen az önce bir arkadaşımız mesaj atmış. <coughs> Abi ben skor bileli iki hafta oldu dedi. Trabzon Eyüp maçıydı doğru hatırlıyorsam. iki hafta oldu, bana geri dönüş olmadı. Arkadaşlar bakın çok mesaj geliyor. Yani hepsine tek tek oturup bakamıyorum. Gözümden de kaçmış olabilir. Bakıyorum bakabildiğim kadar da gözümden de kaçmış olabilir. Siz bana yazın. Ben skor bildim diye yani bunun ayıbı yok. Ben skor bildiğimi siz bana yazacaksınız ki ben de sizi gruba alayım. Çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemem arkadaşlar. Evet, skor sorumla başlıyorum. Saat yirmi üçteki Real Madrid Atletico Madrid maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara da bekliyorum. Evet.
İlk maçımız saat yirmi kırk beşte Kulüp Brugge Aston Villa'yı ağırlıyor. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeniyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu, bu iki takım Kasım ayında Kulüp Brugge'un sahasında karşılaşmışlardı ve Kulüp Brugge'un bir sıfırlık penaltıdan doğru hatırlıyorsun attığı golle bir sıfır galip gelmişti. Maçı öyle bitirmişlerdi. Şimdi <clears throat> rövanş maçı arkadaşlar. Ee, ben rövanş demeyeyim de yani şey için, Aston Villa için rövanş maçı. Tabii ki iki ayaklı burada rövanş maçı olacak. Bence burada her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Tek tercih vereceğim. Karşılıklı gol var diyeceğim. Başka bir şey de vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun da sebebini de anlatayım. Şimdi Aston Villa bu hafta sonu ligde maç oynamadı, dinlendi. Artı devre arasında da şey, P S G'den ara transferleri Marco Asensio'yu getirdi. Marco Asensio çıkmış olduğu üç maçta dört gol atarak takımı sırtlamayı başardı. Ben burada gene Marco Asensio'dan bir tane gol bekliyorum. Eğer açarlarsa Marco'nun bir tane golünü değerlendirelim derim. E, Kulüp Brugge kendi evinde bir tane atar diye düşünüyorum. E, Kulüp Brugge'yi de tebrik ederim. Atalanta'yı da her iki maçta da hem e, kendi evinde hem deplasmanda rövanşta e, yenerek kupa dışına itmeyi başardı. E, Kulüp Brugge de kendi evinde bir tane gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Tek tercih, başka bir tercih vermeyeceğim. Bir diğer maçım saat yirmi üçte Borussia Dortmund Lille. Şimdi arkadaşlar hep söylüyorum, Nuri Şahin'den sonra Borussia Dortmund'da bir toparlanma emareleri başladı. Son çıktığı iki lig maçında toplam sekiz tane gol atarak kazan, hiç de gol yemeyerek kazanmayı başardı. Tabii Lille de formda bir takım, formda bir takım. Ben burada gene gollü mücadele bekliyorum. E, Dortmund'un da iki tane gol atarını ön plana çıkartıyorum. Ya da isteyenler etliye sütlüye karışmayıp iki buçuk üst ortaya yapıştırıp geçsinler. Bu Lille'den de gol bekliyorum arkadaşlar. Bu sonuç itibariyle gollü mücadele bekliyorum. Ve ben bugün de Dortmund'un kazanmasını bekliyorum. Oran da hiç de fena değil. Hani hiç de böyle hani iki buçuk, bir buçuk üzerinde, dört buçuk altında hiç karıştırmaya gerek yok. bir elli gibi bir oranı var. Bence de direkt taraf oynayan arkadaşlara da bunu da değerlendirebilirler. <clears throat> Geçiyoruz bir diğer maçımıza. Saat yirmi üçte P S V Arsenal'ı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar iki takım da bana göre tabii ki ikisini de sevmiyorum. Çünkü Arsenal'ı zaten sevmiyorum. Arsenal'a kolay kolay da bahis almıyoruz zaten. Ha, fena değiller, iyiler ama şimdi e, P S V bu aralar oldukça çöküşte. Ligde de liderin arasında sekiz puan galiba bir fark olması lazım. Doğru hatırlıyorsam. Kaybetti. Liderdi bir ara. Kaybettiği puanlarla sekiz puan bir fark oluştu. İkinci ligde şu anda. Ee, Arsenal'da öyle bir garip bir takım ki bana göre tabii ki.
Ayarsız bir takım. Bir bakıyorsunuz bol gollü maçlar oynuyor. üç tane dört tane atarak maçı kazanıyor. Bir bakıyorsunuz maç sıfır sıfıra gidiyor. Şimdi benim kafamdaki senaryo böyle çok böyle aman aman bol gollü bir maç olmayacağını düşünüyorum. Ben rövanşta Arsenal'ın e, maçı çevirmesini planlıyor diye düşünüyorum. Bu tabii ki benim kendi düşüncem. Burada alınabilecek en ideal oran bol gollü mücadele beklemem arkadaşlar. üç buçuk alt olabileceğini düşünüyorum. Oran da biraz düşük ama kupon tamamlama adına bu değerlendirebilir. Çok da böyle aman aman bol gollü mücadele beklemiyorum. Öyle maçın böyle bir iki üç gol aralığında kalmasını da beklediğim bir mücadele. iki üç gol aralığında kaçaktır tabii ki. Oran da fena değil. bir seksen civarı denemek isteyenlere bol şans ama tabii ki iki üç gol her zaman için risklidir. E, maçı sıfır sıfıra da kilitleyebilirler. Bir erken penaltı, erken bir kırmızı kart tüm sistemi değiştirebilir. iki üç gol yalan olabilir. iki üç gol her zaman için risktir arkadaşlar. O da oran riski karşılıyor. Tek yarı sistemde denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Ama bu maç için alınabilecek en, en ideal oran üç buçuk alt olacaktır. Son maçım skor sorumuz saat yirmi üçte Real Madrid Atletico Madrid ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar günün bence seyir zevki en yüksek ve en tempolu bir maç bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Real Madrid City'yi iki maçta da üç tane atarak, yani üçer tane atarak kupadan elemeyi başardı. Atletico Madrid ise Şampiyonlar Ligi'nde beş maçta on yedi tane gol atarak rakiplerini eledi. Hele Kral Kupası'nda izledim ben, Barcelona'ya dört tane gol atarak geçmeyi başardı. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, <clears throat> Şimdi her iki takım da formda. Burada ne alabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki bu maçın bir kere bir bir biri var. Yani ben K G'yi ön plana daha çok çıkartıyorum. Ve bir birde kalmayı ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. iki buçuk üst buna da varım. Oranda çok güzel açılmış bir yetmiş beş denemeye değer. Hatta düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse ikinin üzerinde bir orandan tek yarı sistemde mutlaka mutlaka denemelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani burada öne çıkarttığım bahis karşılıklı gol var tabii ki. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalı ismimiz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.